Herkese selam. Bugün sokaktayım ve video çekiyorum hayatım. Bugün e, bir günlük vlogumu çekiyorum. Emir var yanımda işte yine her zamanki gibi. Yüzün mü gözüktü senin?
He.
Tamam, kapatırım. <laughs> Şimdi benim bildiğiniz gibi benim bildiğiniz gibi beş Aralık'ta benim doğum günümdü.
Görürsün ki bir şey olmaz.
E, bun, bunlar da
Versene.
karşı... Oğlum bir şey almaya gideceğiz ya.
Ne?
Eşofman?
Ben şaka başa dair ben de sana dair parfüm alacağım.
Hayır. Benim parfümüm var, gel. Ben o eşofmanı istiyorum.
Ben mi alacağım, sen mi alacaksın?
Sen bana hediye alacaksın.
Tamam, sen de bilmiyormuş gibi yap biraz daha yanında.
Tamam. Karşıya geç. beş Aralık benim doğum günümdü. Ee, bu Ravza da yani arkadaşım, kankam, canım kankam. Ne yaptı? Bugün doğum günümü kutlayacak. Emir de bana hediye şu an. Halam Emir'e para vermiş. Burada burada. Gri kalmamış mı? Halam Emir'e para vermiş.
Aha.
Aha, hayır o değil. Şunun grisi.
Tamam gel ya gel.
Of Emir.
Ay şaka bak.
Ya Emir o büyüklerin tarafı Emir. Uf. Emir ya.
İşte yavaş. Ya tamam şunu alayım.
Yok. Hey Emir, onu alırdım. Buraya gel. Halam da Emir'e para vermiş. Git Zümra'ya hediye al diye. Emir kalmamış Emir. Emir gel. Of. Tut şunu.
Baş.
Heh. Bunun grisi kaldı mı?
Al ya.
Emir. Ne? Nasıl kalmaz?
Al al. Ben istemiyorum.
Ne istemiyor? Ne istemiyor? Gel karşıya geçeceğiz.
Ha. Orada olmaz zaten. Orası erkek değil.
Ya ben oraya mı diyorum ya? Gel.
Tamam tamam.
<laughs> Ben alacağım ondan.
Tamam ya.
<laughs> Alacağım ben ondan Emir.
Hangi kız?
<laughs> Al. Bir kere dedim bana Emir. Sana hediye ondan alacağım dedim.
Ha?
Heh.
Onu ne yaptın?
Ya gel sen.
Ha, bunu Allah.
Yok o, yoktur orada, yoktur. Of. <laughs> Boynum üşümesin. Çok geç kaldık da telefon yanında arayabilirler.
Bak var mı başka hiçbir yerde. Ne işte?
Yo bura benim için olur ha. Ama Jandan falan yazıyor Emir. Ne Emir ya?
Ha Zümra ne hangi renk istiyorsun sen?
Ben gri.
Aa gri.
Oşo.
Ha boş olma boş olma lan.
Tam normal gri olsun. Ama üstünde şunlardan olmasın işte.
Ne nerede?
Jordan mordan.
Allah sana. Orada vardı işte.
<laughs> Ya Emir. Gel oraya gidelim.
Yok.
Emir sen oraya gidelim.
Yok buradan seç al.
Emir.
Buradaki büyük yerlerden de senin.
Emir ben şundan al.
Ay tamam.
<laughs> Emir.
Aa şunu al. Aa Var ya.
Of Emir gel.
Ya Zümra. Ben öyle.
Emir tamam, bu son, bu son, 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 son.
Öyle. Ya Zümra valla yok. Ben sana bir şey yok ya.
<laughs> Emir son.
Ya yüz tane yüz tane.
<laughs> Emir üç tane oldu ha. Emir son.
Ya başka bir şey yok, başka.
Zaten iki tanesi yan yana bile.
Başka bir şey yok ya.
Ya Emir tabak falan mı alayım, ne yapayım?
Ben ne yazdım? Ben, ben ne bileyim. Al işte. Ama bir şuraya bir şeyler al.
Emir.
Siz yüz tane yemiyoruz. Oradan açın biz olmadı ya.
Ya Emir.
Başka hiçbir şey yok. Bak diyor orada. Bize göre yardım edin.
<laughs> Gel. Emir mal mısın Emir? Gelsene Emir.
Lan bıraksana.
Çarpılacaksın Emir. <coughs>
Ya Allah.
Başka bir şey alacağım. Burada aa forma alabilirim ha.
Ne yapacağım? Git al. iki yüz lira, beş yüz lira.
Aldı aldı.
Hadi fazla al.
<laughs> Emir.
Ha vallahi şimdi.
Hadi he he. Çok geç kaldık ha eve.
Ben başka hiçbir şey yok.
Yine döndüm dolaştım buraya geldim. Bak. Şunun Nike'lısını gördüm. Aha. Tut şunu.
Buydu.
Ha, bu da çok kötü. Tut şunu da bulayım işte Emir. Emir tut şunu da bulayım.
Lan lan sen niye açtın ya? Kapat hele şöyle. Ha kapat şimdi.
Hayır. Yani Emir bana aldı. Buldum. Gri eşofman istiyordum. Biz böyle A yüz bire giderken bu da fark etmiş. Dedim ki ben gri eşofman istiyorum dedim.
Tamam da.
Ama bir şeyler alıyordum alıyordum. Onu almayı unutuyordum, o yüzden almıyordum. O da dedi ki A yüz bire giderken sen söylüyordun ya dedi. Senin istediğin bir şey vardı dedi. Doğum gününde ben ondan alacağım dedi. Gri eşofman mı dedim. O da evet dedi. Aldı. Teşekkür ederim Emişen. Kesene bereket Emişen. Çorabım ıslandı. Suda yürürsem öyle olur. Çöp var ya şurada. Su aldı bir de. Bir de bana anahtarlık alacaktı. Dedim yok dedim, zorla elimden aldım. Sağ ol Emişen. <laughs> Neyse. Şimdi gidiyorum. Ee, bakın. Dedi ki hem bu bana tacı getir dedi. Hem de başka bir yerde kutlayacağız sana. Söylemedim nerede kutlayacağını. Eve de gitti. Niye gitti bilmiyorum. Annem de dedi ki tamam dedi. Sonra da dedi ki ben evde kutlanmasını istiyordum. Ee, evde kutlayalım dedi. Şimdi onu söylemeye geldim. Açmadı çünkü telefonunu. Kutlayacak ya. Üstüme giyindim o yüzden. Şimdi de nazar sakızı almaya gidiyorum. Ay kedim yavladı.
Video çekme ha. Ben gittim bunları yakalamaya.
Sizi mi çekiyorum ben? Hayır. Al bak bak. İşte geliyor. Ben kendimi çekiyorum ya. Kız gelmiş dedi ki, pardon bir tane erkek dedi ki bizi çekiyor dedi. Hiç aldırış etmedim, tamam mı? Onlar çekmiyorum ama. Gördüğünüz gibi kendimi çekiyorum. Ee, sonra da kız dedi ki bizi niye çekiyor? Ben sizi mi çekiyorum dedim. Hayır. Evet dedi. Hayır bak bak dedim. Şöyle gösterdim. Yüzünü göstermedim tabii de. Ee, Gösterdim. Sonra da sustu. Bir şey diyemedim. Nazar. Ee, kız kıza kutlayacağız. Ravza gelecek kankam. Onun kardeşi gelecek. Annem ben. Bir de gelirse Emir. Herkes bana bakıyor. Geldi. Ravza'm. Yüzünü kapatırım kanka.
Kapatma.
Kapatırım. Melek. Şunlar da Erkolar. Biz kutladık. Yemek yiyoruz. Film falan yemek evet. Tatlı falan yiyoruz işte.
Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Konuş!
Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şu anda abone olun arkadaşlar.
Ne demek istersiniz Malik Bey? <laughs> Ravza benim tacımı aldı, ben de onun gözünü aldım. Ya bana şarkı mıydı lan? Unuttum. Şimdi enerji falan açtık. Hımbıl oynayacağız.
Enerji.
Kağıtları yap.
Bırak. Tabii canım. Bugün şarkıları var. Bugün sana bana. Hadi. Malik. Bunlar ne oynuyor? Hadi. Hadi. Aç.
O kız, o kız. Yaşına baktım otuz.
Bir şey yapmıyor. Ne yapıyor artık? Senin açtı. Bana sen ya bu dursun.
Kuma.
Tamam. Bu ne lan?
He.
Tutturdur seni.
Tutturdur, tuttur, tutturdur.
Bunu çok seviyorum.
Aynen.
Yarın yanında kala kaldım. Ona buna. Hadi yana.
Birisi katlasın.
Ne gidiyor satmış gidiyor.
Neyi? Bunları.
Gel şuna.
Oh.
Bunlar nasıl? Makası nasıl?
Keseyim de ben.
Ver makası.
Dur kat, ben keseyim. Sen öyle kes.
Hepsini de eşit iki dört.
Dört. Hanımefendiler falan almaya geldik. Bayağı bir saat geçti. Mısır kalmıştı, mısır yiyelim biraz daha. Herkes gitti işte. Bayağı bir saat geçti. Ben tablete falan baktım. Her zamanki gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.